Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes Batur, NDNG'ye hoş geldiniz. Bu kanalda neler mi var? Sorduğumuz değişik sorular. Sevgilinizin eşcinsel olduğunu öğrenseniz tepkiniz ne olurdu?
Vallahi ne derdim? Bence bir tatsın derdim yani. <laughs> Belki karşı cinste bir şeyleri vardır.
İçinizde ne var?
İçlik. Yarrak.
İçinizde ne var?
Derken dalak, böbrek, ciğer ne olabilir ki?
Bir eşya olacak olsanız ne olmak isterdiniz, neden?
Şişme karı. Çünkü gerekli, evet. Gerekli.
Tuvalet terliği olmak isterdim. Basınca ses çıkar.
Ne mi yaptım serisinden vloglar. İlk çaktığın kızın adı ne?
Ben elime saplarım.
Dı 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 dım. Dı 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 dım. Yeni yılınız kutlu olsun. Seneye görüşürüz.
Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Bunun için mi aradın?
Evet.
Senin ben
Minecraft'ın özel serileri. Merhaba arkadaşlar, yeni bir Kale Savaşları bölümündeyiz. Susamlı aküde.
Hele sabah.
Ya ne yapacaksın?
<laughs>
Hayır, ne yapacaksın? Yapmaz mısın? Ne oluyor?
Nasıl heyecanlandı bak hele.
Tövbe tövbe.
<laughs>
Sen tutabilir misin beni?
Allah! Zombi şeyi aldı.
Bütün zombileri saldım.
Oha! <laughs> Buraya geliyorlar.
Gelsinler.
<laughs>
Gerizekalı.
Geldiler.
Bir daha açtım.
<laughs>
<laughs> Geber lan.
Kapat.
Tamam, makineler dolu. Gelin lan. Lazım. Birini attık. Diğer tarafa geçtim. Evet tamam. Değişik türde oynadığımız oyunlar. Takla atacağım. Woohoo. Vur. Hadi hadi. Müller. Müller. Ne Müller'i ya? Hakan Şükür. Mehmet Topuz. Uçan tekme. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Girin abi girin. Hayır hayır dur dur. Sakin oynamam lazım. Evet. Soyundular. Kötü oyuna girmeye başladı. Kötü kötü oyunlara giriyoruz. Sanki bir tır gelmiş ve bizim arabayı İğneyi beyinden vereceğiz bu sefer. Tamam, sorun yok, sorun yok. İyisin, iyisin. Bakayım. Evet iyisin. Tokatlayayım iki. Tamam, tamam. Böyle bir şey olması %1 ihtimal. Ah kıçım ayağıma girdi. Sok biraz daha sok. Hep aynı yere aban mı? Sonra kullanırız. Her şeyi niye söylüyorsun geri zekalı? Ah babacan var. Seni öldürürüm. Ve kendim öldüm. Baba biraz daha da ya. Evet işte böyle. Ah kıçım. Su çıkar şunu. Çıkar şunu. Bir türlü. Yeah. Evet soktum. Bu oyun böyledir. PvF balta da kullanırız. Çükünü keserim. Aman Allah'ım, küçük cin atladı. İt. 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 Bekle.
Önümden tavşan geçiyor. Tabi bu müzik kutusu kaç saniye? <laughs> Eğer bu kanal sizin de hoşunuza gittiyse burada çıkan abone ol butonuna basmayı unutmayın. Tam ortada. Abone olmayı unutmayın ve videoları beğenip arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın.